Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bol kazançlı işler diliyorum bütün arkadaşlarıma. Yağmurlu bir kış gününden herkese selamlar. Çok güzel yağmur yağıyor şu anda. Kışın bereketi olsa gerek. Hayvancılık serüveninde yeni bir video ile daha karşınızdayım. Yemlerimizi yaptık, ineklerimizi sağdık. Bugün yeni bir YouTube videosu çekelim dedik. Umarım herkes iyidir. Şap bitti bitiyor gibi. Komşu damlarda, çevremizde, işte bulunduğumuz bölgenin diğer damlarında falan fazla görünmüyor artık. Şu anda böyle bir küçük sakinleşme var. Afyon pazarı açılmış. Yakında Ödemiş pazarı da açılır. Bize yakın olarak Salihli, Ödemiş, Manisa pazarı gibi. Bunlar da yakında açılır diye düşünüyorum. Evet, geçen videoda söylemiştim bir tane dana gelebilir diye. Aldığımız dana geldi. Akbaş bir dana arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir danayı. Kurbanlık dana. Bunu kurbana vereceğiz tabii ki. Güzel simentale ağır baskın bir akbaş. Şimdi bazı akbaşlar var Holstein baskı, nasıl derler ona? Genetiği Holstein'dan ağır basmış akbaşlar da var. Daha böyle Holstein'e benzeyen. Bu biraz daha simentale benziyor. Zaten bir tek rengi siyah. Onun dışında tam bir simental diyebiliriz ona. Onun dışında zincirle bağladığımız zaman ayağı ağrıyan bir danamız vardı hatırlarsanız. Dışarıda kotradaydı. Onun için özel bir yer yaptım. Gördüğünüz gibi şu ayağında problem vardı. Dana biraz hafif topallıyordu. Ona özel bir yer yaptık. Kaynakçı bir arkadaşımız vardı. Elimizde malzeme de vardı. Şöyle hani hasta hayvan, yeni doğan buzağı, ne bileyim doğurmak üzere olan inek. Onları koyabileceğimiz böyle küçük bir revirhane gibi bir yer yapmak istedim. Yani bence güzel de oldu bu arada. İş gören bir yer oldu yani. Şimdi bu dana burada rahat edecek. Altına biraz talaş falan serpeceğiz. Dün akşam koydum zaten. Şimdilik iyi. Yeme içmesi de güzel. Bir sıkıntısı yok. Yani bu danaya özel bir yer yapmasak, özel bir şekilde bakmazsak, yani ilaçlar kullan kullan bitmiyor. Yani dananın rahatsızlığı geçecek gibi değil. Özel bir durum yani bu, nasıl derler ona? Zincirle bağlayamazsınız böyle danaları. Kibardır biraz. O yüzden buna özel bir yer yaptık. Bakımını o şekilde ilerleteceğiz. Kurban yaklaşıyor. Bakımlarımız tabii kurban topladıkça sıklaşacak. Şu anda normal bir şekilde gidiyor ama bir tık arttırdık yani. Burada da ineklerimiz var. Kırmızı inek yakında kuruya girecek. Artık süt yok denecek kadar az oldu. 10 kilo, 12 kilo, 11 kilo. Şu anda bizi döndüren Holstein. Yani Bir iki inekle dönüyoruz. Onun dışında zaten ben dışarıda çalıştığım için ayrıca bunların sütü bana harçlık kalıyor. İşte evin ihtiyaçlarına gidiyor. Hayvancılıkta kurban işi tabii şu anda besiciliğin para kazanmamasından ötürü kurbancılık bizi rahatlatan tek şey. Yani elbette isterdim ki burada şu düvelerin boyunda dam danası alayım, yetiştireyim. 350'şer kilo, 340'ar kilo keseyim ama o işte pek para yok yani. Celep o da kırpıyor biraz paradan, etten. Para kazanmıyor yani açıkçası. Yani kurban işi şu anda güzel gidiyor arkadaşlar. Müşteriniz de varsa, çevrenizde varsa kurban işinden durmadan devam etmek lazım. Düveler, bunlar satılacak düveler. Tabii biraz daha yetişmelerini bekliyoruz. Onun dışında <clears throat> danamızın yeme içmesi güzel. Sizce nasıl bir dana? Kaliteli mi? Yani benim tam istediğim unsurlara, özelliklere sahip sallı, paçalı, güzel bir dana, sağlıklı, boylu, bacaklı. Yeme içmesi de güzel. Randımanı yüksek olacaktır. Yani bu tarz danaların randımanı yüksek olur genelde. Şöyle göstereyim danayı ben size. Gördüğünüz gibi yeme içmesi güzel. Arpa yem yemesi iyi. Tam bir simental diyebiliriz yani. Pengisi olmasa zaten simental diye satılır. Şimdi tabii bu dananın fiyatını soracaksınız. Kaç paraya alındı? Dostlarım bu dana 140 bin liraya alındı. Akbaş 15-16 aylık, 17 aylık. Yani yaşını bilmiyorum. Şimdi bir şey söylersem yalan olur. O tarzda bir dana. Selendi'den aldık. Manisa Selendi'den bir abimiz getirdi. O bize zaten sürekli böyle bazen dana ayırıyor. Kaliteli dana oldu mu bizi arıyor. Elimde bir dana var, İşinizi görür tarzında. Biz de ondan talep etmiştik tabii danayı. Abi bana bir dana bul diye. Danayı bize buldu, getirdik. Hemen hemen bu simentalin boylarına var. Simental tabii daha ağır. O yani bakımlı bir dana. Tüyü parlak. Tabii bunun tüyü de güzel bu arada. Kısa tüylü. Umarım ki kurbanda güzel paraya satarız. Yani tam satılacak dana çünkü. Bir de o danayı da yani inşallah yerini sever. Şu anda keyfi yerinde gibi. Yeme içmesi daha da iştahlandı yani. Burada bu dananın ben olacağını düşünüyorum. Altını da tabii biraz yumuşatacağız. Talaş serperek. Şöyle 60'a 30 demirler kullandım. Elimde olan malzemeler arkadaşlar. Zaten dikkat ederseniz biri kırmızı, işte biri mavi. Şurada bu biraz daha ince eski kotra demiri. Yani malzemelerle kullandım. Basit bir yapı. Şimdi buraya iki dana koyarsam burayı yıkarlar yani birbirlerine atlayarak. Dana olarak bir tane koydum. O da hasta diye. Yani hasta diye ayağı ağrıyor diye yani zincirle bağlandığı zaman. Ama mesela şu düvenin boyunda 3 tane düve bence orası alır. Yani şöyle ölçüye baktığınızda Hemen hemen 3 tane düve alır. Yeni şunun gibi buzağı 5 tane alır. Yeni doğan buzağlarımı koyabilirim. Yani bu tarz yerler lazım. Şimdi kapalı dam olduğu için bütün hayvanları bağlamak zorundayız. Bazı hayvanları da bağlayamıyoruz yani rahatsızlığı oluyor, ayağa kayıyor, bir şey oluyor. Dam da yani eski yapı olduğu için şimdi kaygan açıkçası. Yazın bakın mesela buraları çizmiştim ben. Şöyle gördüğünüz gibi. Yine de bazen yetmiyor. Özellikle Holstein mal için, yani bunlar için kapalı dam asla olmaz. Bakmayın bunlar biraz gaddar çıktı da dayandılar yani, buraya adaptasyonunu sağladı. Ama bu tarz simental olur. Yani bu sonuçta kırma bir ineğin yavrusu. O da kırma sayılır. Saf simental değil yani. Bu tarz böyle kırma inekler için birebir bir dam. Siyah tırnak hayvan çünkü bunlar. O yüzden tercihim de her zaman bu tarzdaki hayvanlar oluyor. Hem randımanı güzel oluyor böyle hayvanların. Her şarta, her koşula uyum sağlayan hayvanlar oldukları için bizim için de daha faydalı oluyor. Ki zaten bunlar da ekmek kazanan hayvanlar. Şunun buzağısını sattım mesela arkadaşlar. Holstein buzağı. Ben doğuracak diyordum hatırlarsınız önceki videolarda. Onun buzağısını sattık. 43 bin liraya erkek buzağısını ben sattım yani. Bunun buzağısına bakamazsın yani. Bir senede baksan para etmez. Holstein buzağı. Simental olsaydı 63 bin liraya giderdi. Holstein olduğu için 43 bin liraya gitti. Yani alan ayrını görsün. Sıkıntı yok. Ben bir kotraya koyacağım. İşte 3-4 tane daha buzağım var. Bir ineğim var. Onlara süt içirip bakacağım falan dedi bize. Ben de dedim aradığın tam hayvan bu zaten. Sıkıntı yok. Arabanın bagajına koydu götürdü yani. Paramızı aldık. Öyle işte üstüne biraz para koyup o akbaş danayı aldık. Daha karlı iş yani. Kurban işi dururken pek de öyle küçük Holstein hayvanlara bakılmaz. Şimdi buna biberonla süt vermek zorundasın. Şimdi kırmızı ineğe arkadaşlar bildiğiniz gibi biberon kullanmıyorum onun yavrularını. Altına koyup emdiriyorum. Şu gördüğünüz buza annesini 4 ay emdi. Ama bunda bunu yapamazsınız yani. Şimdi hayvan veriyor 30-40 kilo süt. Altına nasıl serbestçe koyacaksın ki? Hayvan zaten ishalden, süt içmekten fazla ölür gider yani. Bunların yapacağı süt belli. Bağışıklıkları daha dirençli oluyor. Ağız sütünü bile annesinden kendisi emiyor yani. Biz ağız sütünü dahi çoğu zaman, yani her hayvanda olmamak üzere biberonla vermiyoruz yani. Hemen zaten ayağa kalkıyorlar dirençleri yüksek olduğu için, bağışıklık yani kuvvetli yani çünkü onların. O yüzden <clears throat> bu tarz bir buzağı olsaydı elbette satmazdım. Mesela şarole buzağı da gördüğünüz gibi oturuyor, kalkıyor, kendi annesini emiyor. Yani hiçbir müdahaleye, yardıma, ek bir takviyeye gerek yok. Annesini emdiği sürece sıkıntı yok. Daha şimdi 2 ayı bitti. Ağustos 20'de doğmuştu. Şu anda 3. ay içerisinde.
Daha herhalde 2 ay daha, 3 ay daha süt emer gibi duruyor yani. Emsin zaten, annesini de yanında duruyor. Zararsız şu anda. Yani bu inek Şubat'ta doğuracak. Belki bu inek doğurana kadar emdirebilirim onu. Emsin yani, 6 ay emsin. Yani annesinde zaten süt yok. Emdirmesem ne yapacağım annesini yani. Bari emsin de buzağısına faydalı olsun. O da para kazandı, Allah bereket versin. 144 bin liraya aldık biz onu. Yani gebeydi. Şimdi arkadaşlar bu inek zaten bugün 140 bin lira, 130 bin lira. Şarole bir inek yani, her yerde herkes vermez öyle. Pazardaki şavşet ineklere de benzemez. Bu buzağı zaten 60 bin lira. Değil mi kızım? Salı görüyorsunuz yani, bu buzağı süt içen buzağı işte böyle, annesini emen buzağı daha doğrusu. Şimdi her buzağı süt içiyor da annesini emenle biberonla emen bir olmuyor işte maalesef. Yani para kazandı, Allah bereket versin. Hayrını gördük yani. Danamız da önündekilerini yiyor, bitiriyor. Güzel. Zaten görüntüde ayağının sıkıntılı olduğu belli biraz yani. Hafif böyle yavaş adım atar. Yani yeri güzel. Kaliteli bir dana. Yani bunu böyle danalara şimdi iyi bakmasan yazık olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sallı dana. Allah'ın izniyle durumu da iyi olacak. Şimdilik videomuz bu kadardı arkadaşlar. Öyle bir tadilatımızı yaptık. Yani onunla ilgili bir göstermek istedim. Onun dışında aldığım danayı da göstermek istedim. Gidişatımız aynı devam ediyor. Hayvancılığa devam ediyoruz. Kış geldi. Yağmur bugün yağdı. Yani 20 gündür yağmıyordu açıkçası da. İyi oldu aslında. Danamızı da aldık. Şimdi bu düveler de biraz büyüdükten sonra bir yani düveleri satıp 2-3 tane daha alırız. Yani kendi halimizde kurban yapıyoruz. Yani küçük mini bir işletmeyiz sonuçta. Ben açıkça söyleyeyim. Yani 3 senedir bu işi yapan birisi olarak şu anki durumum iyi. Yani arkadaşlar 20, 30, 40, 50 hayvan satmak şu anda hemen 2-3 senede mümkün olmuyor yani. Onu bir çevre gerektiriyor, tecrübe gerektiriyor, sistem gerektiriyor. Bizim sistemimizi biliyorsunuz zaten. Yani kendi halinde bir sistem. 3 senedir yapan bir adam için iyi yani. Sonuçta ben sonradan başladım bu işe. Kendi başıma yapıyorum. Şu anda mesela vincimiz burada. Hayvanımızı biz normalde burada kesiyoruz. Ha, ne yapacağım bu sene? Şuraya şu vinci buraya alacağım. Oraya bir 2 tonluk vinç koyacağım. Daha büyük. Biraz daha yavaş yavaş adım atmak üzere.
Geliştirmeye çalışacağım yani mezbanemi. Tabii ki biraz daha müşteri yaparsak, güzel mallar satarsak, para da kazanırsak profesyonel bir mezbane yaparız. Bizim için de iyi olur yani. O yüzden yani tek bir seferde ya da bir senede olmuyor. Zaman süreç istiyor. Şimdi bazı kanallara bakıyorum, adam 50 tane satıyor. Ya satar tabii yani. O adam geçmişi 20-30 senelik bir kurban geçmişi var. Adamın çevresi var, müşterisi sabit. 3 sene önce kimse tanımıyordu beni yani. Şimdi 10-12 tane müşterim var. Allah bereket versin. Yarın 15 olur. 3 sene sonra 20 olur, 18 olur. Bir 10 sene sonra bir baktınız 40-50 oldu. Bu işler yavaş yavaş. Hele ki işinizi düzgün yapıyorsanız, verdiğiniz kurban malı da kilosu düzgün çıkıyorsa, eti hizmetini güzel bir şekilde yapıp teslim ediyorsanız neden olmasın yani? Bu iş şimdi ben kara kaşıma kara gözüme mi adam bana geliyor? Hayır. Buraya geldiğinde adama kendisini güzel hissettirdiğim için, aldığı hayvandan muzdarip olmadığı için, ona karşı mahcup olmadığım için tekrar tekrar geliyor bana. Bu işler böyledir yani. Özellikle kurban işi. Kurban işi biraz esnaflığa girer. Biraz konuşmanızın iyi olması lazım, hizmetinizin iyi olması lazım, insanlara olan ilgi alakanızın iyi olması gerekiyor. Öyle sadece ben hayvanı sattım, kestim, hadi abicim yol alın, paramı verin, poşetlere eti koydum, postala, öyle olmuyor yani maalesef. Öyle yapanlar var ama ben onlardan değilim. Umarım ki geliştireceğim. Yani ben daha yeniyim yani. Yeni başlayan birisi olarak şu anda geçen yıl 13 tane sattım. Bence çok iyi yani. Kendi halimde sermayesi az olan böyle bir bir topluyorum. Öyle Kars'a, Ağrı'ya gidip de bitir alamıyorum yani zaten şu anda. Onu alan arkadaşlar var, abiler var. Onlar bu işin profesyonelleri. Zaten onları izleyerek örnek alıyoruz yani şu anda. Biz de inşallah bir gün öyle o duruma geliriz. Yani şu danayı toplama aldım. Şu danayı öyle. Bu danayı öyle. Şimdi bu iki düveyi satacağım. Gideceğim iki kurbanlık dana alacağım. Belki o ineği buzağısıyla beraber satarım. İki tane büyük kurbanlık düve ya da bir tane büyük kurbanlık dana da alırım. Şu anda durum bunu gerektiriyor yani. Tek tek toplamak durumundayım. Şimdi ben bunu inek yapmak durumundayım. Bundan yavru almak durumundayım. Yani böyle bir o abilerimiz gibi milyonluk bir sermayemiz yok. Dam dededen kalma zaten burası. Bu damı da biz yapmadık yani. Allah razı olsun, adam bize yapmış bırakmış. Hala da hayatta, Allah eksikliğini vermesin. Biz de bunun kıymetini bilip ona göre çalışmak gerekiyor. Yani çalışmamız gerekiyor yani onu, madem böyle bir fırsat varken elimde. Çünkü elinde fırsatı olmayıp da her gün bunun hayalini kuran insanlar var. Yani mesajlarda görüyorum, Instagram'da görüyorum mesela, bana mesaj atıyor bazı arkadaşlar. Ben askerim, hemşireyim, doktorum, ben başlamak istiyorum, şöyle yapmak istiyorum. Allah gerçekten nasip etsin. Çok güzel bir iş. El alemin işinden çok daha iyidir. Şu iki inekten ben 50 kilo süt alıyorum arkadaşlar. İki inekten 50 kilo süt alıyorum.
Yani 50 kilo çarpın 20 ile perakende veriyorum. Ortalama diyorum bu arada. Ben 25'ten de evlere teslimat yapıyorum. Ama 20'ye de marketlere veriyorum elimde kalan sütü. Kimi gün 10 kilo kalıyor, kimi gün 25 kilo kalıyor, kimi gün hiç kalmıyor. Kimi gün de hepsi kalıyor. Markete veriyorum yani 20 liradan. Sipariş olduğu gün 25 liradan veriyorum. Örnek mesela bu akşamüstü kalmadı. Toplu bir şekilde gidecek 20 liradan. Çarpın 2 ile 50 kilo çarpı 1000 lira günlük. 1000 lira ayda yapar 30 bin lira. Şimdi masrafıymış bilmem neymiş şunu bunu diye tabii söyleyeceksiniz ama iki inek için onlara pek girmeyin yani. Şimdi ben bunlara arpa veriyorum ama bunlara verdiğim için veriyorum. <laughs> Sılacı veriyorum, bunlara verdiğim için veriyorum. Benim asıl işim kurban olduğu için bunlara sadece süt yemi alıyorum. Onu da toplu alıyorum ve 4-5 ayda bir ödüyorum. Yani aylık bir ödeme, aylık bana getirdikleri o 1000 liranın toplam 30 bin lira oluyor. Onu kesmiyorum, o paradan vermiyorum yani. Toplu elimize para geçiyor. Ya da gelecek paralarımız oluyor. Onlarla ödüyoruz. O şekilde döndürüyoruz yani. Şimdi bunu da inek yaptıktan sonra inek sayımız 3 olacak. Sonra bunun yavrusu dişiyse bilmiyorum artık. Onu da inek yaparız. Erkekse yetiştiririz. Allah herkese nasip etsin böyle bir iş. Yalnız bilinçli yapmak lazım. Bir de hırs yapmamak lazım. Onu geçeceğim, bunu yeneceğim, şundan daha büyük olacağım. Hiç o toplara girmeyin. Kimseden büyük olmayın gerekirse. Kendi sahip olduğunuzu en iyi şekilde yaparsanız zaten işinizi en iyi yapan adam olursunuz. Sahip olduğunuzu diyorum bak. Şimdi bende 2 tane dana var şimdi. Kahvedeki Haydar amcada 20 tane varmış. Ben ondan daha iyi olmalıyım. Yok abi, gerek yok. Benim elimde 2 tane var. Ben bu 2 tanesini muhteşem çıkaracağım. Çünkü şu anki durum bu. Yani o şekilde ilerlerseniz, tavsiye isteyen arkadaşlar için birkaç bir şey söylemek istedim. Onlara söylüyorum özellikle. Sabırla, sakin bir şekilde yalnızca ve yalnızca hayvanın sağlığına, yemesine, içmesine ve kilo almasına odaklanıp devam edin. Başka bir şey düşünmeyin yani. O öyle yapmış, bu böyle yapmış. O diyormuş ki bu iş yapılmaz. Bu şöyle diyormuş ki bu iş yapılmaz. Boş verin. Bu işi yapılmaz diyenlerin çoğu bu işi beceremeyenler. Onu size söyleyeyim yani. Zaten ben yapamasak, beceremesek, para kazanamasak büyük ihtimalle bu işi bırakırdık yani. Kazanıyoruz ki yapıyoruz demek ki. Allah bereket versin yani. Kendinize çok iyi bakın. Biraz uzun bir video oldu. Hatta kanaldaki en uzun video olabilir bu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Herkese bol kazançlı işler diliyorum. Hoşça kalın. Teşekkür ederim arkadaşlar.